Herkese merhaba. Bugün görmüş olduğunuz bu pijamanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Erkek yaka, önü düğmeli, önünde bir adet cep bulunuyor. Alt pijama olarak herhangi bir detay kullanmadım. Sadece dümdüz kestim ve beline lastik taktım. Kumaşım poplin kumaş. Tek en 4 metre. Tek en 4 metreden biraz zor çıktı. Çift en kullanırsanız 3 metre rahatlıkla yetecektir. Tek en kullanacaksanız 5 metre almanızı tavsiye ederim. Şimdi kumaşımı 2 kat katladım ve üzerimde duruşunu sevdiğim bir gömleğimi arkasından ortaya katladım ve kumaş kat yerime yerleştirdim. Etrafından sabunla çiziyorum. Yanını biraz daha düz çıkıyorum. Bel oyuntusu istemediğim için. Bütün çizgilerini takip ederek kopyasını çıkarıyorum. Ve 1 santim dikiş payı vererek kesiyorum. Şimdi ön bedenimi çıkartacağım. Arka kalıbımın ortasını kumaşın açık yerine denk getiriyorum. Ve orta yerinden ön kısma 5 santim kapama payı veriyorum. Yaka kısmından 1 santim aşağı iniyorum. Arka yakadan 1 santim aşağıda olacak. Ve bütün kenarlarından arka bedenle aynı olacak şekilde kesiyorum. Ön bedende birkaç değişiklik yapacağım. Kol evini biraz daha oyuyorum ve omuzdan 1 santim daha kırpıyorum. Kolum için kumaşı 4 kat katlıyorum. Ve kolumun ortasını kumaşın kat yerine yerleştirip bütün çevresinden kesiyorum. 1 santim dikiş payı vermeyi unutmuyorum. Omuz ortasına bir çıt atıyorum. Ön kol evini biraz daha oyuyorum ve orayı da belirginleştirecek bir çıt atıp işaretliyorum. Şimdi alt bedenimi çıkartacağım. Tekrar kumaşımı ikiye katladım. Üzerimde duruşunu sevdiğim bir pijamamı aldım ve kumaşa yerleştirdim. Şu an arka bedeni çıkartıyorum.
Bütün çizgileri takip ederek çizdim ve 1 santim dikiş payı vererek kesiyorum. Arka bedenin bel oyuntusu bu şekilde çapraz geliyor. Onu aynen o şekilde aktarıyorum. Ve yan tarafı kumaş katını açıyorum. Bu kalıbı aynen önde de kullanacağım. Kestikten sonra birkaç değişiklik yapacağım. Kalıbı aynen aktarıyorum. Şimdi ön bedenimi ayırıyorum ve A kısmından içeriye biraz daha giriyorum. Ve A kısmını daraltıyorum bu şekilde. Arkadaki o çapraz kısmı da dümdüz yapıyorum. Ve beline bu şekilde bir kemer ekleyeceğim. Şimdi ön klapamı çıkartacağım. Omzumun yarısına gelecek şekilde bir parça ayarladım ve ön tarafımın kopyasını çıkartıyorum. Omuzdan aşağı inerken biraz eğim veriyorum ve daha sonrasında dümdüz aşağıya iniyorum. Bu şekilde üstüne koyduğunuzda birebir aynısı olmalı. Şimdi arka bedenim için bir pervaz keseceğim. Arka bedenimi kumaş katına yerleştiriyorum ve omzumun ortasına kadar gelecek şekilde kesip istediğim boyutta bir ovallik veriyorum. Bu tamamen size kalmış. Şimdi ön bedenime bir cep oluşturacağım. Benim cebimin yeri tam koltuk altı hizamdan başlıyor ve kare bir cep yaptım. Şimdi cebime uygun olacak şekilde kumaşımı keseceğim. Cebimin üst kısmına 2 santim, yanlarına birer santim pay veriyorum. Üst kısmına çift dikiş gideceğim. Bu şekilde daha hoş bir görüntü olacak. Şimdi ölçülerime göre ayarladım ve cebimi kesiyorum.
Ön klapam için tele keseceğim. Ve pervazım için de aynı şekilde kumaş katında tele kesiyorum. Şimdi cebime verdiğim paylara göre kıvırıyorum. Üstten 2 santim, yanlardan 1 santim. Ütülüyorum. Üstüne önden bir çift dikiş gidiyorum. Şimdi ön bedenime cebi sabitleyeceğim. Kaymaması için bu şekilde iğneliyorum. Yanlarını ve altını milimden dikiyorum. Başına ve sonuna sağlamlaştırma dikişi yapıyorum. Şimdi ön bedenimi ve arka bedenimi yüzü yüzüne bakacak şekilde, yani kumaşın düz yüzü diğer kumaşın düz yüzüne denk gelecek şekilde birleştirdim ve omuzlarından iğneliyorum. Bu kısımları dikeceğim, overlock'unu çekeceğim ve geleceğim. Şimdi kolları dikeceğim. Ön kol ön bedene gelecek şekilde ayarlıyorum. Omuz çıtım omuz dikişime denk gelecek. Ön kolum ön bedenime denk gelecek ve arka kolum da arka bedenime denk gelecek. İlk olarak başını, ortasını ve sonunu iğneleyip ortaları kumaşa yediriyorum. İki kol için de aynı uygulamayı yapıyorum. Bu şekilde ilk önce ortayı, sonra önü, sonra arkayı yapıp ortaları yedirirseniz çok rahat dikersiniz. Ve dikerken de püf nokta olarak şunu söyleyeyim. Kolu bedenin altına alarak dikin. Kol bedenden daha geniş olduğu için onu bedene yedirmeniz gerekiyor. Bu şekilde daha kolay dikebilirsiniz. Şimdi kollarımı dikiyorum. Kollarımı diktim, ütüsünü yaptım. Şimdi omuzlarından kaldırıyorum ve koltuk altı dikişleri birbirine denk gelecek şekilde iğneliyorum. Ve bu şekilde koldan bedene doğru bir dikiş gideceğim. Koltuk altını boylu boyunca dikiyorum. Düzünü çeviriyorum ve yaka açıklığımı belirliyorum. Üst yakamın gelmesini istediğim yere bir çıt atıyorum. Yakamın başlangıç yerinden yaklaşık 4-5 santim içeriye girdim ve oraya bir çıt attım. Şimdi bu çıttan diğer çıta boylu boyunca ölçeceğim.
Ve buna göre bir yaka çizeceğim. Ölçtüğüm boyuttan artı 2 santim dikiş payı vererek bir çizgi çiziyorum. Benim yakamın kalınlığı 7 santim, 2 santimde dikiş payı 9 santimden bir dikdörtgen çiziyorum. 2'ye katlıyorum. Enseye gelecek kısımdan yarım santim yükseklikte bir ovallik vererek bu şekilde kesiyorum ve oraya bir çıt atıyorum. Aynı kalıptan bir de tela kesiyorum. Yaka parçalarımı telayı ütüledim ve yüzü yüzüne gelecek şekilde 3 çevresinden dikiyorum. Ense gelecek kısmı dikmiyorum. Klapalarımı pervaza yerleştirip omuzlarından dikiyorum. Yakamı güzelce çevirdim, köşelerini çıkartarak ve ütüledim. Şimdi yakamın ucunu çıt aldığım yere yerleştiriyorum. Tam çıtın üstüne gelmesi gerekiyor. Ve arka bedenime de bir çıt alıyorum. Arka yakanın ortası arka bedenin ortasına denk gelmeli. Bütün yakamı iki çıtın arasına yerleştiriyorum ve yarım santimden dikiyorum. Burada yarım santimden dikmek önemli. Çünkü klapa ve pervaz geleceği için alttan dikiş gözükmesini istemiyorum. Yakamı dikip geldim. Şimdi yakamı bedenime doğru alacağım. Klapamı ve pervazımı bu şekilde tost gibi üzerine dikeceğim. Yani yaka bedenin ve klapanın arasında kalmalı. Bu şekilde uçlarını birbirine tam denk getiriyorum. Ve bedenin bir ucundan başlayıp diğer ucundan dümdüz bir şekilde çıkacağım. Bu şekilde çevresini boylu boyunca dikiyorum.
Klapamı bedenimle birleştirdim. Bu şekilde bir kalem yardımıyla köşeleri çıkartıyorum. O köşeleri önceden paylarını kısaltmanız gerekiyor. Düzünü çeviriyorum ve ütüleyeceğim. Kollarımı ve etek ucunu 2 santim içeriye kıvırıyorum ve dikiyorum. Ve düğmelerimi yerleştireceğim. Düğme olarak bu şekilde bir siyah düğme tercih ettim ve tam siyah puantiyelerin ortasına yerleştirdim. Ve üst bedenim bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi alt bedenimi yapacağım. Ön parçamın bir tanesini ve arka parçamın bir tanesini alıyorum. Ve iki parçanın yüzü birbirine bakacak şekilde gösterdiğim yerden dikiyorum. Diğer parça için de aynı işlemi uyguluyorum. Bu şekilde boylu boyunca diktim. Tekrar iki parçayı yüzü yüzüne gelecek şekilde birleştiriyorum. Ve sadece ön tarafın A kısmını ve arka tarafın A kısmını dikiyorum. Gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Aşağı kısma inmiyorum. Şimdi bu şekilde yan dikişlerden tutuyorum ve pijamamı açıyorum. Pijamam kaba taslak oluşmuş oldu. A dikişlerini birbirine denk gelecek şekilde iğneliyorum ve gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Paçalarını da 2 santim içeriye kıvırıp diktim. Beli için lastik uygulayacağım. Lastiği bu şekilde belime göre ayarladım. Bir kenarından diktim. Şimdi dört kenarına eşit olacak şekilde iğne takıyorum. Ve bu 4 iğneyi 4 dikişe denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ben overlock dikişiyle birleştireceğim. Ve pijamamın belinin bitmiş hali bu şekilde. Ve pijamamın son hali de bu şekilde. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Onları da aşağıda bilgi kutucuğunda yazmış olacağım. Daha fazla dikiş videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.